İsmim Engin Başal. Balıkesir'de yaklaşık 30 yıllık bir peynir sektörünün içindeyiz efendim. Babadan oğula gelen 3 kardeşle devam ettiğimiz, yıllardan beri tecrübe kazandığımız, yavaş yavaş ilerlediğimiz bir mesleğimizdir. İlk başladığımızda Balıkesir semt pazarlarında, daha sonra toptan ve perakende olarak İzmir, İstanbul, İzmit, Yalova gibi Türkiye'nin farklı illerine, çeşitli yerlerinde mesleğimizi icra ediyoruz. Sattığımız ürünler İvrindi koyun peyniri, Mihaliç kelle peyniri, özellikle Mihaliç sepet peynirimiz ve tulum peyniri çeşitlerimiz, teneke peynir çeşitlerimizle müşterilere farklı damak tatlarını sunuyoruz. Özellikle müşterilerimizin bizden her zaman istediği peynir az tuzlu, normal tuzlu ve tuzlu statüsünde peynir olduğu için buna da en uygun peynirimiz her zaman Mihaliç peyniridir. Çok farklı damaklara hitap edebildiği için müşterilerimizin ilk önceliği Mihaliç peyniriyle başlıyor. Daha sonra diğer ürünlere tattırabiliyoruz insanlara fakat artık herkesin damak tercihi doğal, katkısız, kaliteli sütten üretilmiş peynir olduğu için her zaman Mihaliç peynirini bir ön safta müşterimize sunuyoruz. Balıkesir merkezde Karizma Pazarı ve diğer küçük mahalle pazarlarında, Bandırma ve Susurluk'ta pazar müşterilerimize her zaman hizmet veriyorduk zaten. Fakat son zamanlarda halkımızın daha sabit noktalarda, müşterilerimizin bizi her zaman bulabileceği bir yerde, daha temiz, hijyenik ortamlarda hizmet verebilmek için dükkanımızı açtık. Bundan sonrası için de müşterilerimize burada hizmet vermekten gurur duyuyoruz. Bize her zaman ulaşılabilecekleri bir nokta olması bizim için ayrı bir heyecan veriyor. Mihaliç peyniri müşterilerimizin damak tadına aslında hitap eden fakat insanların biraz daha bizden beklediği bir üründü. Taze alıp dinlendirip bunu müşterilere daha kıvamlı ve lezzetli bir hale getirmek önemli olandı bizim için. Biz bunu 3 ay dinlendirip orta tuzlu kıvamda, 6 ay dinlendirip daha eski kıvamda müşterilerimize sunduğumuzda bu damak tadını müşterilerimiz kabul etti. Ve bunun karşısında bizim satışlarımız yaklaşık diğer peynirlerden azalarak Mihaliç peynirine doğru kayıyor. Günden güne ve Mihaliç peyniri satımı günden güne daha da artıyor. Yani bu dinlendirme süreci bu peynirin lezzetini çok etkiledi. Bugün Mihaliç kelle peyniri 11 kilo sütten üretilen, yüksek yağ oranında sütlerden elde edilen bir peynirdir. Her zaman söylüyoruz. Mihaliç kelle peyniri Savaştepe'de özel sütlerden üretilen, yağ oranı yüksek, besin değerleri yüksek, sütle elde edilen bir peynirdir. Bu peynirle diğer Mihaliç peynirlerine karıştırılmaması ve satılan peynirlerin içeriğine, lezzetine ve aldığınız firmaya güvenle almanızı tavsiye ederiz. Bu konuda da ilçeler arasındaki ayrımı yapmak zorundayız tabii ki de. Savaştepe Mihaliç peynirinin farkı ve diğerlerinin farkını bir ayrı tutmak zorundayız.
Müşterilerimizden tavsiyemiz de isterlerken peyniri Savaştepe Mihaliç Peyniri istiyoruz demelerini her zaman tavsiye ederiz ve bu sayede daha lezzetli bir peynir alacaklarını ümit ediyoruz efendim.